Merhaba merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkesin sağlığı, saati, morali, keyfi yerindedir. Bugün yirmi iki Ocak iki bin yirmi altı günlerden Perşembe. Bugün ikinci videonuz, videomla karşınızdayım. E, Yine bazı sorular geliyor arkadaşlar. Israrla, ısrarla, ısrarla, ısrarla. İşte banka e, gram altın, banka gram gümüş, hisse senedi vesaire. Ben hiçbirine ama hiçbirine ama hiçbirine güvenmiyorum. Benim güvendiğim iki tane enstrüman var. Fiziki altın, fiziki gümüş. Gerisi benim açımdan boş, yalan, masal, manipülasyon, hikaye, aldatmaca e, bu. Dolayısıyla bunları bile bile ben bunu yapar mıyım? Şöyle düşünün. Yani ben Müslümanım. Domuz eti yemiyorum. Ya ama bisküviye konsa, ama onun kılından bilmem fırça yapılsa, ama yağından bisküvi, aması maması berisi ötesi gerisi yok arkadaşlar. Domuzla ilgili hiçbir şey ben kullanmıyorum. Bitti, nokta. Net mi bu örnek? İsteyerek yapmıyorum. Bile, bilmeden bilmem ne gofretin içine koymuşlar. Ben okudum göremedim. Allah affetsin ama isteyerek bile bile aa, olmuş ne güzel ben bunu yiyeyim diye yaklaşmıyorum. Ama istemeden içine koydularsa Allah affetsin ama ben isteyerek yapmadığım için mesul olduğumu düşünmüyorum. Sistem çökecek. Benim kişisel görüşüm bu. İnternetler kapatılacak, elektrik kesintisi olacak, büyük sıfırlama gelecek, banka hesapları, e, borsalar, morsalar, kriptolar hepsi ama hepsi ama hepsi ben şahsen durdurulacağına inanıyorum. Ben buna inanırken hangi akılla gidip borsadan hisse alırım? Kişisel olarak söylüyorum. Ben buna inanıyorsam hangi akılla gidip kripto alırım? Ben bunun yıkılacağına inanıyorsam, ben bunu düşünüyorsam hangi mantıkla gidip türev işlemlere girerim? Hangi bakış açısıyla gidip bankalardan herhangi bir şey alırım? Hangi görüşle gidip dijital bir enstrüman alırım? Yıkılacağına inanıyorsam bunlardan uzak dururum. Ha, inanmıyorum, o ayrı. Çöküş gelmez kardeşim. Böyle bir şey olur mu? Dünya ekonomik mimari sistemi kırılır mı? Deprem mi olur? Böyle bir şey olmaz. O zaman müsterih olun. Hiçbir sıkıntı yok. İstediğiniz gibi davranın. Ben şahsen bireysel olarak, kişisel olarak bu sistemin çökeceğine, paramparça olacağına, bunun kapatılacağına, bunun yok olacağına, bunun tarumar edileceğine inandığım için Bir tane enstrümanım var. Fiziki gümüş. Ha fiziki altın kötü mü? Hayır. Fiziki platin kötü mü? Asla. Fiziki bakır iyi midir? İyidir. Ama fiziki bakırı nerede saklayacağım? Bir. İkincisi hadi fiyatı üç kat arttı. Sen nereye satacaksın? İki. Bunları düşünmek lazım ve büyük çöküş geldiği zaman da sanayi ürünleri yıkılır. Alüminyummuş, demirmiş, bakırmış, e, nikelmiş, krommuş. Sonuçta sanayi ürünü değil mi? E sanayiler durursa, dünya ekonomisi durursa sanayi ürününü ne yapacaksın? Polietileni ne yapacaksın? Değil mi? Pamuğu ne yapacaksın? Yünü ne yapacaksın? Bu tür sanayide kullanılan petrokimya ürünlerini ne yapacaksın? Bir işine yaramayacak, doğru mu? Dünya ekonomisi yıkılırsa, bak farziye konuşuyorum. Ama böyle bir durumda insanlar panikle, korkuyla böyle dizleri titrerken, Yusuf Yusuf ederken neye koşarlar? Fiziki altın, fiziki gümüşe koşarlar, doğru mu? Peki. Bu olduğu zaman e, fiziki altın ve fiziki gümüşün fiyatı nerelere gider? Her şey yıkılırken araba fiyatları düşmez mi? Gayrimenkul fiyatları düşmez mi? Sanayi ürünleri düşmez mi? Mantık kuruyorum değil mi? Burada bir kuram yapıyorum. Bir mantıksal silsileyle yaklaşmaya çalışıyorum. Ne olur? Yıkılır da, yani daha ötesi var mı? Yıkılır. Ama fiziki altın, fiziki gümüş yıkılır mı? Fiziki platin yıkılır mı? Paladyumu çok bilmediğim için bak konuşmuyorum. Ama fiziki olursa muhtemelen, bak muhtemelen, bir de ihtimal lan, niye ihtimalin peşine koşayım ki ben? Fiziki altın yüzde bir milyon beni kurtarır mı bu durumda? Kurtarır. Fiziki gümüş yüzde bir milyon beni bu durumdan kurtarır mı? Kurtarır. E niye yan yol ama ötesi berisi şurada gerek yok ki. En sağlamını bulmuşsam niye arayış içine gireyim? Mantığı nedir bunun? Bulmuşum, en güzel elma ağacını bulmuşum. Maceraya gireceğim. Acaba bir de acaba şunu mu yapsam? Kayısı da mı diksem? Lan işte bulmuşsun en güzel elma ağacını, daha ne gerek var? Ne gerek var? Aç gözlüğe gerek yok. Riske hiç gerek yok. Ben kendi adıma söylüyorum. Kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Peki bunu sen neye göre dayanarak söylüyorsun lan? Müneccim misin? Nostradamus musun? Nesin sen? İbn Arabi misin? Neye göre davranıyorsun? Haşa, hiçbiri değilim. Müneccim de değilim. Gelecekten de haber almıyorum. Gayipten de bilgi gelmiyor bana. Şeytanlarla da, iblislerle de, cinlerle de bir ilişkim yok. Hani Kur'an'da da geçiyor ya, böyle gökyüzüne çıkıp haber alıp getiriyorlar vesaire. Öyle bir şeyim de yok. Hiç olmadı da olmayacak da inşallah. Peki neye göre yapıyorsun lan bu konuşmaları? Çok basit.
Bir bardak suya böyle sürahiyle suyu doldurduğunda yani ne olacağı belli değil mi? Taşmayacak mı bu su? Taşacak da bu bardaktan taşacak. Sen doldurmaya devam ettiğin sürece taşacak. Ha, hızını azaltırsan daha geç bardak taşacak. Hızını arttırırsan daha çabuk bardak taşacak. Bu ama taşacak mı? Taşacak. Ben de diyorum ki e, aynı Ramazan Kaan Kurtoğlu hocamızın dediği gibi bu deve bu hörgücü çekmez. Dünya üç yüz küsür trilyon dolar borçlu. Bu da bence çok düşük bir rakam yazmışlar. Niye düşük rakam yazmışlar? U S Debt Clock nokta org'da gördüğünüz gibi sadece ama sadece ama sadece Amerika Birleşik Devletleri'nin borcu yüz yedi trilyon dolara geldi. Sadece Amerika'nın. İyi Avrupa Birliği, Avrupa Birliği Amerika'dan beter ama açıklamıyorlar. Niye? Ufak ufak dağılıyor. İtalya'nınki ayrı, Almanya'nınki ayrı, İrlanda'nınki ayrı, İspanya'nınki ayrı, Yunanistan'ınki ayrı ya. O yüzden öyle görünmüyor. Bir toplasanız Amerika'dan beter durumda. E Avrupa Birliği borç batağı içinde, Amerika borç batağı içinde, Kanada borç batağı içinde, Çin borç batağı içinde, Japonya borç batağı içinde, Hindistan borç batağı içinde, dünyadaki bütün devletler borç batağı içinde, ödeyemeyeceği kadar borçlu. Ve bunun türev işlemlerle bir de bunun on katı borç var. Nasıl ödenecek? Dünyayı milimetre milimetre satsanız bu kadar para eder mi? Etmez. Bütün şirketleri, depoları, nakliye firmalarını, uçak firmaları, her şeyi satsanız bu kadar katrilyon dolar eder mi? Etmez. E bu nasıl ödenecek? Ödenmeyecek. Ödenmeyince ne olacak? E büyük sıfırlanma olacak. E büyük sıfırlanma olunca senin elindeki dijital varlıklar ne işe yarayacak? Hisse senedi ne işe yarayacak? Gayrimenkul ne işe yarayacak? Ticari gayrimenkulden bahsediyorum. Köyde evin var, sen burada sığınacaksın, tamam, eyvallah. Buna hiçbir itirazım yok. Ama bilmem ne gökdeleninde ofisim var. Ne işe yarayacak bu? Filanca yerde çok güzel mağazam var abi. Lan ekonomi çöktükten sonra senin o mağazan ne işe yarar? Ha ama bu çöktükten sonra illaki bir düzelir. Lan madem öyle düşünüyorsun, çöktükten sonra al. Dörtte bir fiyatına, üçte bir fiyatına, beşte bir fiyatına, değil mi? Yarı fiyatına. Madem öyle düşünüyorsun. Yani ya yaptığın ya düşündüğün gibi hareket et, ya hareket ettiğin gibi düşün. Çökecek düşünüyorum ama ben hala bu... Böyle bir saçmalık olmaz. Mantıksal kuramı yapmadan, bunun felsefesini, analizini iyi bir e, özümsemeden hiçbir hareket yapılmaması lazım. Ben bu sistemin, bu aç gözlülüğün, devletlerin bu aymazlığın, bu hükümetlerin bu saçmalamasının, e, borç üzerine borç, fazladan eleman istihdam etme, devlet kadrolarını doldurma, ihalelere fesat karıştırma, üç liralık işi on beş liraya yaptırma, adam kayırma, ihaleler belli çevrelere verme, işte e, güvenlik kaygısıyla insanları korkutup sindirme, itibarsız, karşılıksız banknot basma, karşılıksız kredi dağıtma, haksızlık, adaletsizlik, e, üzerine sıkıştığı zaman bol bol vergi yapma, vergi getirme, yetmedi bir de ona vergi çıkarayım, bir taraflardan uydurdukları yeni vergilerle insanlığı ezmesinin devam edeceğini düşünmüyorum. Bir yerde patlayacağını düşünüyorum. Ve bu patladığı zamandaki muhakkak patlayacak benim görüşüme göre, kişisel öngörüm, yatırım tavsiyesi vermeden. Burada herkes altta kalacak. Kimi az kalacak, kimi çok, herkes altta kalacak. Kim peki bu durumdan istifade edecek? Altta kalmayacak, tam tersi kendisini, ailesini, komşularını, etrafını, çevresini, sevdiklerini kurtarabilecek kim? Fiziki altın ve fiziki gümüşü elinde bulunduranlar. Elinde, elinde, banka hesabında değil, elinde bulunduranlar buradan en büyük istifadeyi görecek. Millet acından ölürken bunlar refah içinde yaşayacak. Yaşatmazlar abi. Yaşatırlar. Öyle bir yaşatırlar ki sen kafayı yorma. Hele bir o duruma gelsin. Gör bakalım yaşatıyorlar mı, yaşatmıyorlar mı? Öbür türlü zaten öldün. Burada bir ihtimal var değil mi? Hani mantıksal olarak. Sen bütün varlıklarını dijitale yaptın. Sen hapı yuttun. Fişi çektiler. Bitti. Elektrik yok, internet yok. Ne yaptın? Gitti. Öbür türlü elinde fiziki altın, fiziki gümüş var. Yedirmezler. Ya bir olsun da bir yedirmesinler. Öbür türlü <laughs> varken de yiyemeyeceksin. Dijital varlıklarda, bankalarda vesaire olanı zaten yiyemeyeceksin. Artı imam gaz çıkarırsa cemaat ne yapar? Devletler, merkez bankaları böyle karşılıksız banknotları basarken, bedavadan kredi dağıtırken, haksız yere para üretirken veya banknot üretirken fiziki veya dijital, özel bankalar ne yapmaz? Ha, hepsi kanuni yapar. Salak değil bunlar. Bilmem ne maddesinin, ne fıkrasının, ne bendinin, ne genelgesinin bilmem ne şeyini, tüzüğüne uygun olarak biz bunu böyle yapıyoruz dediği zaman, iyi de o kanun yanlış. Ben anlamam. Ben kanuni iş yapıyorum. İyi de o kanun haksız. Ben karışmam. İyi de o kanun adalet sağlamıyor. O da benim sorunum değil güzel kardeşim. Ve bunlar bunu bildiği için ne yapıyorlar? Bunlar da salak değil.
E, bu kadar haksız elde ettikleri e, bu kazançları, bu gelirlerle fiziki varlıklar alıyorlar. Niye bankalar altın biriktiriyor? Niye bankalar gümüş biriktiriyor? Ve onlar sizin gibi E T F vesaire fon yapmıyorlar. Dijital yapmıyorlar. Ne yapıyorlar? Fiziki alıp mahzenlere, kasalara koyuyorlar. Siz salak mısınız? Ne güzel dijital varlıklarla çok iyi para kazanıyordunuz. J P Morgan niye bir milyar onsa yakın fiziki gümüş biriktiriyorsun? Ne gerek var? Sen zaten bunu kağıt enstrümanlarla üç yüz yetmiş beş kat işlem yapabiliyorsun. Niye fiziki alıyorsun? Bunları bir sorun. Aklınızda oynamalarına izin vermeyin. <coughs> İleride pişman olabilirsiniz. Ben düşündüklerimi sizlere aktarıyorum. Finansal mimari sisteminin bozukluğunu, kokuşmuşluğunu, yalanını, çarpıtmasını gözleriniz önüne sermeye gayret gösteriyorum. Dilimin döndüğü, aklımın kestiği, yeteneğimin yettiği, hitabet gücümün beni e, taşıdığı yere kadar sizlere bunları aktarmaya gayret gösteriyorum. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz kimseye, yatırım önerisi vermiyoruz. Ama finansal okuryazarlığınızı arttırma konusunda bir bilinç, bir bilgi, bir aydınlanma oluşması için bir gayret sergilemeye çalışıyorum. iki yüz altmışa yakın videom oldu. dört yıla yakın süredir fiziki gümüş, fiziki gümüş, fiziki gümüş diye bir taraflarımı yırttım. Kimseye gümüşten bir halt olmaz. Kuyumcular, esnaf odalarının başkanı bile gümüş alanın son elinde kalır. Alan son alıcısı olur. Daha ondan sonra daha da satamaz dediği yerde. Bazı kuru yemişçiler, mişmiş kuru yemişlerdeki dediği gibi bu fiyatlardan almam, şişti, patlayacak vesaire deyip elli dolardan beri patladı, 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 çatladı, elinde kaldı dedi, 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 dedi. Aha yüz dolara geçti. Ne oldu? Bunun vebalini nasıl ödeyeceksin? Mişmiş kuru yemiş. He? Remzi Özdemir ne oldu? Ne oldu? Ben anlamam gümüşten. Lan anlamıyorsan niye konuşuyordun? Hayır, ben konuşmam lazım. İnsanlar istiyor. E bilmiyorum desene. E o zaman kimse izlemez ki. E ama yanlış bilgi veriyorsun. Olsun, ben altında iyi bilgi verdim. E öbürü o ya geç işte, o kadar kusur kadı kızında da olur. Siz de bunları yutuyorsunuz, yalıyorsunuz. Ne bileyim, yutkunuyorsunuz. Elhamdülillah diyorsunuz. Üzerine bir bardak su içiyorsunuz. Allah selamet versin. Aklınızla oynamalarına izin vermeyin. iki yüz altmışa yakın video çektim. Eski videoları izlemenizi istirham ederim. Kendinize iyi bakın. Çevrenizi bilgilendirmeyi unutmayın. Hoşça kalın.